Gençler merhabalar. Gene bir olimpiyat sorusu, bir kütle merkezi sorusuyla uğraşacağız bugün. 2020 yılında çıkmış bir kütle merkezi sorusu. Hemen başlayalım. Kenar uzunluğu L olan bir levha var. Bu levhanın kütle merkezi O noktası ve bu levhanın sol üst köşesine, yani şuraya şöyle bir levha yapıştırılıyor. Kenar uzunluğu ilk levhanın yarısı olan. Sonra bunun üzerine de onun kenar uzunluğu yarısı olan başka bir levha yapıştırılıyor. Onun üzerine de onun yarısı, onun üzerine de onun yarısı diye bu şekilde sonsuza kadar gidiyor. Yani bu yakınsayan bir geometrik seri diyorlar galiba buna matematikte. Bu durumda kütle merkezini soruyor. İşte ilk başta mesela bizim kütle merkezimiz şurasıydı. Sonra şu sarı dikdörtgenin kütle merkezi burada. Kırmızınınki burada, bununki burada derken bunların bileşkesini alacağız. Bileşke kütle merkezini bulmaya çalışacağız. Şimdi tabii şunu şuraya alalım. Şimdi burada bizim bir kütle merkezi formülümüz vardı. Önce hatırlayalım. Kütle merkezinin koordinatlarını bulurken M1x1, M2x2, M3x3 bölü toplam kütleydi. Şimdi o zaman başlayalım. Bir kenar uzunluğuna zaten L demişiz. Şimdi onun kütle merkezi şurada. Hatta şu orijine göre bulayım apsisi. M1x1 yani L kare çarpı onun uzaklığı, orijin olan uzaklığı L bölü 2. L bölü 2. Artı ikinci durumu, ikinci kütle şuraya yapıştırılmış bir kütle. Onun kütlesi bir kere L kare bölü 4'tür. 4'te 1'idir. Şu apsisi nerededir dersen L bölü 2'nin yarısı L bölü 4'tür. L bölü 4'tür. Artı üçüncüye gelelim. Yani şuraya bir kare yapıştırmıştık. Onun ağırlık değeri de deminkinin 4'te 1'i. Yani L kare bölü 16'dır. Peki bunun kütle merkezi şurada. O da onun tam yarısına denk geldi. Yani L bölü 4'ün yarısı L bölü 8. Bu böyle gidiyor. Bölü kütleler de L kare L bölü 4 L kare bölü 4 L kare bölü 16 diye gidiyor. Şimdi bu da böyle gidiyor. Hatta düzenlersek L kare L bölü 2 parantezini aldığımda 1 artı 1 bölü 4 artı Pardon 1 bölü 2 parantezi almıştım. 1 artı 1 bölü 8 artı 1 bölü 8'in karesi diye gidiyor. Payda da L kare parantezinde 1 artı 1 bölü 4 1 bölü 4'ün karesi diye gidiyor. Tamam. Şimdi bu şekilde serilerde bu toplamı veren ifade şuydu. Hatta şöyle tanımlanıyor sanırım. Sigma işte n eşittir sıfırdan sonsuza R üzeri n olsun. Sıfırdan sonsuza. Yani şurası sıfır. Tabii buraları çok şey değil ama mühim değil ama sıfırdan sonsuza. Hatta sıfır koyuyorsun 1. 1 koyuyorsun n yerine r. 2 koyuyorsun r kare diye gidiyor. Bunun açılımı sanırım 1 eksi r üzeri n bölü 1 eksi r idi. Tabii burada bizim r'miz 1 bölü 8 oluyor üstteki için. Yani 1 artı 1 bölü 8, 1 bölü 8'in karesi. Bu böyle gidiyor. Burada da 1 eksi r üzeri n sonsuz tane bölü 1 eksi 1 bölü 8 diyorum. Yani şu 1 bölü 8'in sonsuzuncu kuvveti zaten 0 yapar. Yani 1 bölü 7 bölü 8'den bu ifade 8 bölü 7 çıktı. Şimdi aynı şeyi alttaki için bulalım. Onu da şöyle yapalım. Diyelim ki 1 artı 1 bölü 4 artı 1 bölü 4'ün karesi diye gidiyor. 1 eksi 1 bölü 4'ün sonsuzuncu kuvveti bölü 1 eksi 1 bölü 4. Şu sıfıra yakınsadı. 1 bölü 3 bölü 4'ten bu da 4 bölü 3. Yani ne oldu bu? Şu L karelerden de kurtulursak L bölü 2 çarpı 8 bölü 7. Paydaki 4 bölü 3'ü ters çevirirsem 3 bölü 4. 3 bölü 7 L çıktı. Şimdi ilk baştaki şekle geri dönersem apsisim 3L bölü 7. Şimdi aynı şekilde bir de ordinatı bulmak istemiyorum. Çünkü ben şunu biliyorum. Bir kere burada şu ifadeyi şöyle biraz daha kenar alayım, büyüteyim. Bak ben şunu biliyorum. Kütle merkezi şu çizgi üzerinde. Şu çizgi üzerinde. Değil mi? O zaman apsisim benim 3L bölü 7'de ise şu noktadadır. Aynı hikayeyi bir daha ordinat için bulmak istemedim. Kütle merkezi burada. Apsisi 3L bölü 7 olan uzak noktada. Hatta şunun tamamı L olduğu için şu uzunluk L bölü 2 idi. O zaman şu uzunluk ne oldu? Tamam, şimdi kırmızıyla yazayım. Şurası 3L bölü 7.
Şurasının tamamı L bölü 2. O zaman şuraya ne kaldı? L bölü 2'den 3L bölü 7'yi çıkartırsam L bölü 14 kaldı. Tabii şurası L bölü 14 olunca O'dan ne kadar uzakta? Onu bir de kök 2 ile çarpacağız. L bölü 14 kök 2. Cevap kök 2 bölü 14 çıktı. Son durumda biraz dağıtmış gibi olabilirim ama umarım anlaşılmıştır. Bugünlük bu kadar yeterli.